Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılacak yeni kamyon garajının temeli atıldı. Törende Konya Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ahmet Şen'in ardından kürsüye Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Karabacak geldi.
Şahsım, teşkilatım adına Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Şoförler Odası Başkanımıza ve kıymetli yönetimine teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da kamyon garajının Konya'da uzun süredir ihtiyaç olan konulardan biri olduğunu vurguladı.
Şehrimiz biliyorsunuz birçok noktadan uğrak noktası. Konya'ya uğramadan kamyonlar bir yere gidemezler. Burası Anadolu'nun ortasında. Yeni çevre yollarımızın yapımıyla birlikte de bu bölgede hakikaten çok işlevsel bir kamyon garajı yapılmış olacak. Burada içinde ofisleriyle 50 bine yakın kamyonun geçtiği Konya'da birçok kamyonun burada mola verebileceği sosyal tesisleriyle, ofisleriyle güzel bir mekan olacak.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise Benim Şehrim programı kapsamında verdikleri bir sözü daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti.
Kamyon garajının taşınmasıyla ilgili uzun süredir çalışmalar ve görüşmeler yapıyoruz. Mevcut bulunduğu yerde hem şehir trafiğine çok olumsuz etki ediyor hem de fiziki yapısıyla artık Konya'ya hizmet etmekten uzaktaydı. Konya kamyon varlığıyla Türkiye'nin dördüncü büyük ili. Ayrıca tüm yüklerin, yolların kesiştiği bir noktadayız. Onun için Konya'ya, şehrimize yakışır bir kamyon garajının inşası konusunda Esnaf Odaları Birliği'mizde yapmış olduğumuz çalışma sonrasında Astım Caddesi devamında Aksaray Çevre Yolu kavşağında bu alanı inşa ediyoruz.
Yeni kamyon garajının bir diğer önemli kısmının da esnafın aracını park ettikten sonra hemen yakında yapmakta oldukları yeni sanayi tramvay hattı ile birlikte şehrin diğer kısımlarına evine rahatça ulaşabileceğini belirten Başkan Altay, böylece şehir içindeki kamyon trafiğini de azaltmayı hedeflediklerini kaydetti.
Konya modeli belediyecilik anlayışımız birlikte çalışma kültürünün en üst seviyede olduğu bir yönetim anlayışı. Burada da Konya Şoför Nakliyeci ve Otomobilciler Odamız, Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği'mizde uzun süre istişareleri neticesinde bu karar alınmış oldu. Ben şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Konya'da esnafımızla birlikte önemli dönüşümler gerçekleştiriyoruz. Hemen bu yolun üzerinde yapmakta olduğumuz Karatay Sanayi ve Eski Sanayi dönüşümü Türkiye'deki yapılan en büyük sanayi kentsel dönüşümlerinden birisi ve %100'e yakın mutabakatla esnafımızla mutabık kalarak Çevre Şehircilik Bakanlığı TOKİ Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bu dönüşümü gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu yılın sonunda esnafımızın taşındığına da şahit olmuş olacağız.
Konuşmaların ardından Aksaray yoluna yakın konumda bulunan yeni kamyon garajının temeli dualarla atıldı.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.